Arkadaşlar Yakup Vanlı olduğu için o artık Passat'ı hazırlıyoruz Toyota'da onu. Hazırlık süreci bu. <laughs> Ondan sonra Passat'a geçecek adam direkt. <laughs> Nasıl Yakup?
İyi, güzel.
Güzel. Araba sürmek nasıl ya?
Hocam çok zevkli.
İndirelim şöyle.
Ben gençleştim resmen ha.
Değil mi? Güneş böyle işte.
We were meant for this magic. But living in the moment, feeling ecstatic.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yani hem direksiyonla ilgili kafalarında böyle soru olan arkadaşlar için hem de bir arkadaşımız için. Tabii daha önce deneyimi olmuş ama böyle çok az. Bir kere de bu arabayı daha sürmüştü. İlk kez sürmüştü. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz ne yapacağız. Hem ona söylerken zaten az çok biliyor kendisi de. Hem de sizin için bir deneyim olmuş olur. Yakup heyecanlı mısın?
Biraz.
<laughs> Şimdi Yakup, araba sürmeden önce bu kontağı çalıştırmak da yani önemli. Çünkü eğer ki araba çalıştığında hala sen kontak üzerinden bırakmazsan marş dişlisi mi yanıyordu, motoru mu yanıyordu, öyle bir olay var. Yani çalıştığı andan itibaren bırakman lazım. Biz çalıştıracağız direkt. Olaya başlayalım. Ne yapacağız önce? Debriyaja basacağız. Debriyaja bastık. Tamam. Şimdi çalıştıracağız. Önce bir tık. Yani bir tık. Bekle. Dur. Direkt iki oldu. Komple kapat. Aynen. Bir tık. Nazik. Aynen. Bir daha. Bekle. Tık etti. Şimdi çalıştır. Aferin sana işte. Olay bu. Bak. Çok güzel oldu şimdi. Bu hoşuma gitti. Kalkış da hoşuma giderse. <laughs> Şimdi Yakup. Debriyaja bastın. Aynen. Ne yapıyorsun? Birinci vitesi attın. Sen vinç sürmüş adamsın. Vinçle ilgili değişik bir hikayesi var arkadaşlar. <laughs> Adam araba sürmeyi bilmiyor. Vinç'e geçmiş. Şimdi kalkışı biliyorsun. Ne yapalım? El frenini önce bir çekelim Yakup. Çektik. Tamam. Araba gidiyor biraz değil mi? Bekle. Debriyaja tam bas sen. Birinci viteste çünkü. Frene de bas. Aynen. Arkamızda araç yok. Şimdi heyecan yok. Zaten normal kalkış yapacaksın. Ama çok fazla ayağın debriyajda kalırsa titremeye başlar. Heyecan da olduğu için bunu biliyorum yaşadığım için. Şimdi debriyajdan zaten ortasına getirdin. Tamam. Aynen. Hafifçe gaza bastın. Debriyajdan hiç çekme. Gaza bas hafifçe, debriyajdan çekme. Gitsin şöyle. Ah, gitti bak. Gitti, çekebilirsin yavaşça. Anladın değil mi? Birden çekme işi yok. Olay bu kadar basit. Arkadaşlar Yakup Vanlı olduğu için o artık Passat'ı hazırlıyoruz Toyota'da onu. Hazırlık süreci bu.
<laughs> Ondan sonra Passat'a geçecek adam direkt. <laughs> Bak Passat'lar otomatik biliyor musun? He.
Orada güzel.
He. Basacaksın gideceksin. Böyle manuel falan yani yenilerden alırsan B8 falan böyle güzel araçları var. Böyle git bakalım. Dümdüz gidelim şu sarı şeye kadar, eve kadar. <clears throat> İşte olmuş. Ha, o tarafa gidiyor, tamam. Şöyle biraz gaza bas. İkiye atma mantığı nasıl biliyor musun? Debriyaja bas. Çek ikiye. Ortaya getir. Tamam. Şimdi bire tekrar al, deneyelim. Hatta duralım. Tekrar bir kalkış yapalım.
Tamam, biri atayım önce.
Önce debriyaj fren yap. Durmak için. Aynen, olay bu. Durdun. Aynen, bire attın.
Kalkıyorum.
Bekle bekle. Debriyajdan da çek. Yani debriyajdan. Frenden değil. Frenden çekersen gider. <laughs> Şimdi biraz yani şey al. Soluklan biraz. <laughs> Tamam, debriyaja bas. <clears throat> Bir at. Kalkışı biliyorsun. Normal bir şekilde kalkıyorsun. Aha, burada gaza basacaksın. Gaz istiyor. Gaz istiyor. Bak ne dedim sana. <laughs> Debriyaja bas. Tamam. Hı. Çalıştır. Bekle. Bir tık.
Dur.
Bas bas bir tık. İstersen el freni çek. Çünkü niye öyle basıyorsun gidiyor biliyor musun? Sertleşti çünkü.
Dur. Her şey kafa karışmasın.
Sakin, relax, relax.
<laughs> Dur.
<laughs> Her şey yolunda.
Bismillah.
Beni de görün. <laughs> Şimdi debriyaja bastın.
Tamam. Bismillah.
Aynen. Aynen, ikinci tıktasın. Evet. Aferin, tamamdır. İşte bu. Evet. Biri attın. Biri atmadın. Hah. Ortaya getirdin. Frenden çektin. Birden çekme. Debriyajı en son çek. Gaza bas. Aynen. Tamam, yavaşça çek. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Çok da güzel yaptığını düşünüyorum şu anda. Oldu. Şimdi yollar öyle gidiyor.
Bu tarafa mı çekeyim?
Sen var ya şöyle bir git. Şuradan hafifçe bir giriş yapıyormuş gibi şöyle bir.
Geri geri mi geri?
Yo yo, düz git sen. Düz git, düz git, düz git. Tamam. Şimdi burada dur, arkayı vereceğiz şimdi buraya. Debriyaj fren yap ama. Yoksa ne olur? İstop eder. Tak eder şöyle. Şu arkayı vereceğim buraya.
Şöyle, tamam, geri mi?
Nasıl yapacaksın? Yo, hiçbir şey çevirme. Eğim var ya. Direksiyonu çevir o tarafa doğru.
Ha, doğru.
Çok gitmesin ha. Sen onu ayarlayacaksın artık. Artık Yakup'un şoförlüğüne kalmış. <laughs> Aynen, getir getir getir, aynen ha işte bu.
Tamam. Tamam, debriyaj fren. Biri al. Yavaş bir kalkış.
Zaten birdeydi de.
He, ya, değil mi? Tamam olsun, önemli değil. Boşta da gider, birde de gider.
Kalkıyorum.
Kalk bakalım sola doğru. Hafif böyle şey yap kendini. Gaza aynen, gaza da iyi bak. Heh, çok güzel ayarladın ha. Bak az daha basmasaydın gaza gidecekti Yakup. <laughs> Nefes soluksuz kaldıydı yani. Nefesi kesiliyordu. <laughs> Aynen bu şekilde gidelim. Şimdi şu ikiye çekme olayı vardı ya.
Tamam.
Onu yapacağız ama bekle. Ne olacak? Önce biraz bağıracak. Yani gaza basacağım. Gaza bas bas bas. Van nitro verdi. Bas debriyaja. Bekle. Ortaya getir. Bak ortaya getir. Yavaşça gaza bas. Bak ne kadar yumuşak oldu değil mi? Aynen olay bu.
Tekrar bire atayım.
Tamam. İstersen dur kalk yapalım. Dur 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 dur. Debriyaj fren yap. Aynen. <clears throat> Fark etmez.
Şurada durum.
Aynen. Debriyaj fren.
Bir daha mı kalkalım?
Tamam. Ha, biri alacaksın. Aynen. Aynen öyle. Kalkışı biliyorsun. Stabil aynı normal bir şekilde kalkıyorsun. Bak gaza biraz daha basacaksın demek ki. Ama kalktı. Şöyle biraz gitsin bakayım. Bak. O hafif dokunma demiştim ya. Birden basınca nitro <laughs> yapıyor böyle. Hafifçe böyle yavaşça dokunarak hızlandır gazı. Hadi bakayım. Aynen. Aldı şeyi. Aynen. Gaza bas bas bas. Gönder ikiye. Tamam. Çok güzel bak. Çok yumuşak oldu bak. Olay bu aslında arabanın. Öyle devam. Şurası yola çıkıyor zaten. Burada bir debriyaj fren yaparsın. Olayı bitiririz. <clears throat> Biz yine çalışmalara devam ederiz. Şimdi şuradan var ya. Şu kasisten sadece gazdan ayağını çek. Yavaşça kendisi geçsin. Biraz daha git tabii ki. Hızlı geçmeyek yani, amaç o. Heh. Abi gaza bas biraz. Şimdi.
Alan.
Olur, onu ayarlayacağım o şey.
Tamam.
O olur.
Şöyle.
Bak hemen alıyor değil mi? Aslında bu tüplü bir araç. Yeni dizellerde hızlı bassan da kendisi yavaş yavaş şey yapar. Gönder ikiye.
Arada göndereyim mi?
Ha gönder gönder.
Bismillah.
Gönder. Sola sen şeye iyi bak. <laughs> Aynen. Tamam devam. Ha burada da bir kasis çıktı.
Tamam.
Şimdi burada debriyaj fren yapacağız. Biraz büyük bir kasis. Debriyaj fren. Burada hatta 1'e alırız şimdi. Birinci vitesi al. Yavaşça kalk yine. Aynen. Anlıyorsun değil mi arabanın mantığını? Gaza basarsan diyor, ortaya getirirsen ben diyor devam ederim diyor.
Böyle gitsin bakayım. Önemli olan noktalardan birisi de vites atarken önüne bakmak, vitese bakmamak.
Tamam, tamam.
Gönder ikiye.
Bekle.
Araç mı? He, geçsin.
Evet, araç geçsin.
Aferin ha. Bana işte şoför böyle olacak. Gönder ikiye. Çok birde kalması iyi değildir. Bak gazı unutuyorum.
Tamam.
<laughs> Gazı <laughs> Yakup. Gazı unutuyorsun Yakup.
Tamam.
Gazdan da çekeceksin ha. Ben sana demedim. O benim hatam olsun.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
<clears throat> Ne yapacağım biliyor musun? Debriyaja bastın ya, gazla bırakıyorsun aniden.
Tamam.
Tamam. Devam. <laughs>
Hocam ben de göstereyim biraz. Çekil lan zaten yeniyim. Vallahi böyle geçerim seni.
Debriyaj fren yapacağım burada. <laughs> Olur, her şey olur. Önemli olan burada sabır, biraz böyle emek. Yavaşça aynen kalkışını yaptın, güzel.
Nereye gidiyoruz hocam?
Düz gidelim. <laughs> Yakup.
Göster. Beni göster, beni göster.
Beni de göster, beni de göster. <laughs>
Yol vermesin inşallah.
Kedi mi? Burada debriyaj fren yap. Birinci vitese şimdi tak istersen. Gönder. Gaza bas, gaza bas. <laughs> Aynen.
Hocam nasıl, iyi mi?
İyisin, iyisin. Her şey yolunda. Nasıl, iyi hocalık yapıyor muyum sana?
Vallahi çok güzel. Araba arada şey var.
<clears throat> Arabam mı?
Yok yok, uzaklaştık.
2'ye at. Çok bağıttırma. 3'e bile atarsın şimdi.
Yok, buraya girelim sonra ya.
Şimdi sola gaz frene bas böyle yavaş yavaş. Sen sola döneceğim diyorsan sola dönersin. Tamam.
Tamam mı?
Tamam, devam. Gaza bas bakayım. Gaza bas bas bas. Gazı iyi ayarla böyle şeyini. Gönder 2'ye. Aynen. Devam. Ne güzel yol değil mi Yakup?
Güzel. Ha, çekil lan zaten yeni da.
Akşama güvercin yiyeceğiz Yakup. <laughs>
Bir daha alıştırayım.
3'e at hadi. 3'e. 3'ü nasıl? 1'e mi attın?
Biraz.
Bu şeyle <laughs> bak bana sormadan atma onu. <laughs> Niye biliyor musun? Hızlı giderken 1'e atma.
Doğru.
2'ye at. Debriyaja tam bastıktan sonra, emin olduktan sonra 2'ye at. Aynen. Hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Deneme amaçlı 3'e at. Boşa gelsin önce. Aynen. Ha, karşıya. Evet. Devam et. Gaza bas. Tamam. Debriyaj fren. Burada duralım yine. Heh.
Boşa alıyorum.
Boşa al, arkayı ver bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten şey.
Hı. Döndüreceksin sadece. Aynen. Bir şey yapmayacaksın. Debriyajdan çekebilirsin yani. Boşta ya. Hı.
Tamam.
Güzel.
Dönder sola, at bire, bas gaza. Bastın. Hı.
Zaten bundan çekiyorum.
Niye öyle oldu biliyor musun? Araba geriye gidiyor bir yandan. Bir yandan da ileriye gitmek istiyor. Zorluyor kendini böyle. Debriyaja bastın. Aynen.
Dur. Şimdi.
Her şey yolunda. Sakin. Relax. Ama her şeyi çözdün tabii ki.
Hala videoda mısın?
Videodayım.
Tamam.
Tamam. <laughs> O iki kat heyecan oluyor şimdi.
<laughs>
Kapatayım mı videoyu?
Kapat. <laughs> Tamam.
<laughs> Yok yok, yaparsın. Debriyaja bastın.
Önce şey yapayım da.
Hı. Boşta zaten. Lan ikiye geçti. Heh. Tamam. Gaza bak şimdi. Sana bir şey yapacağız şimdi. El frenini bir çektik. Tamam mı? Bu boşta. Tamam. Debriyajdan da çek. Şimdi gazla titreşim olayı yapacağız sende. Nasıl bir şey o? Gaza hafifçe bas bakalım. Basılı kalsın öyle. Dengede kalsın. Bu biraz fazla. Azıcık indir biraz. Aynen. Titreşimi görüyor musun? Bu titreşimle bile kalkar. Ama biraz zorlanıyorsa hafifçe daha basacaksın. Hafif daha basacaksın. Nasıl? Bas hafif daha. Hafif daha bas gaza. Aynen. Böyle sabit kalacak. Çok gaza basmayacaksın. Bir de neydi? İkinci vitesi atarken veya 3 4 ve fark etmez. Debriyaja bastın ya, atacağın vitesi. Gazdan tamamen çekeceksin her zaman.
Tamam.
Heh. <clears throat> Debriyaja bastın. Biri aldın. Zaten direksiyon solda mı neydi? Niye oldu öyle biliyor musun?
Debriyajı tam bıraktım.
Hayır. El frenini unuttuk Yakup'cum.
Ben onu sen ne zaman çektin ya?
<laughs> Çektim tabii. Olsun.
Ama ben bilmiyordum.
Tekrardan.
Sen çekmişsin onu.
Olsun olsun.
Ben bilmiyorum.
Tamam.
Ben bunu hesaba katmıştım ama.
Tamam ama artık sen bunu da hesaba katacaksın.
Tamam.
Unutmayacaksın. Vites nerede?
Bu bende.
Bir de şu anda. Bas debriyaja, boşa at. Bak.
Bak bunu sen yaptın, ben yapmadım.
Tamam tamam, hadi hadi.
Hocam benim hatam değil.
Debriyajı şeyi bıraktım.
Ben bırakacağım, bekle. Ben şey yapacağım. Buna da alışsın.
Hadi bakayım sen bırak.
Şimdi
Tamam, çalıştır. Bekle. Hı. Tamam. Gaza bir bas bakalım şöyle. Gaza ver, ver gazı.
şöyle verdim.
Tamam. Birinci vitese attık. Atmadık ha. Biliyorsun değil mi?
Yok biliyorum biliyorum. Ben hani alıştırma amaçlı ayağımı alıştırma.
Tamam tamam. Gaz al tabii ki. Arabanın gazına bak. Ne zaman bağırıyor, nasıl oluyor? Debriyaja bastın, bire attın.
Ay, yaraladı.
Bak gaza bas, gaza bas, gaza. Ne diyor biliyor musun? Yakup abi diyor. Ya gazı da unutma diyor. Ben böyle tek başıma yapamam diyor.
Ne oldu lan bana videoda?
Yaparsın, yaparsın. Videoyu boş ver sen. Videoda arkadaşlar sadece seni izliyoruz.
Sen de
Senden tecrübe bilgi ediyorum. Niye biliyor musun?
Bu nereye gidiyor lan?
Niye öyle yapıyor biliyor musun? Bak araç şu an şanzımana bindi. Debriyaja bas. Geri gidiyor bak şu anda. Heh. Boşta şu anda. Ha bir şey daha söyleyeyim. Bak şimdi. Araç şu an boşta ya.
Hı.
Debriyaja basarsan 3. 5. viteste de olsa debriyaj boş demek. Aracı boşaltıyor yani. Şanzımandan boşaltıyor. Boşta oluyor yine aslında. Tamam.
Tamam.
Debriyaja bastın.
Debriyaj yarı, hafif gaz.
Debriyajı yarıya getir. Hiç çekme. Gaza iyi bas.
Hayır, yarıya getir, çekmeyeyim artık.
He, debriyajdan çekme öyle hemen.
Tamam.
Gaza evet, debriyaja bastın. Çalıştırdın. Tamam.
Ne?
Tamam.
Çalıştı şu.
Çalıştı. Bire attın. Ortaya getir. Bekle. Orada gaza bas. Çekme, çekme debriyajdan. Gaza bas sadece. Debriyajdan çekeceğimiz hemen çekeceğiz diye bir kural yok. Yavaş böyle bak. Onu sen ayarlıyorsun. Tamam mı? Dönüş şeyini sen ayarlıyorsun.
Burada da biraz şey oldu.
Ha, olsun.
Anladım bak. Bir şey daha anlamış oldum. Debriyajdan tam çekmeyeceğim.
Anlayacaksın işte.
Ben öyle yapıyordum.
Tabii. Şimdi bir dur kalk yapalım, öyle istedim.
Ya
Dur kalk. Debriyaj fren. Dur. Tamam. Vitesimizi bir boşa alalım. Elimiz alışsın. Debriyajdan da çekelim. Tamam. El freni de çektik. Tamam. Vitesi 1'e alacağız şimdi. Nasıl? Bas. 1'e al. El freni indir. Gaza bas, devam. Yavaş yavaş. Gaza iyi bas. Heh. Yavaşça çektin. Tamam. Olay bu. Hı. Gönder 2'ye.
göndereyim mi?
Tabii. Göndermek için debriyaja basıp gazdan hemen çekiyorsun.
Bekle.
Gazdan da çektin o anda. Aynen. Olay bu. Ha? <laughs> Hadi yapıyorsun bu sporu. Hadi bakalım. <laughs>
Yani normalde hiç gelmez insanlar burada. Ben sürüyorum diye geliyorlar şimdi ezecek.
Bir şey olmaz. Her şey debriyaj, fren, gaz ayağımızın altında. Her şey bizim elimizde.
Yani doğru.
Sıkıntı yok.
Biraz sakin burada.
Aynen.
Biri atalım hatta.
İnsanlar zaten karşı taraftaymış. Bire attın. Şimdi böyle yüksekten bire geçişte niye böyle biraz şey yapıyor, frenliyor biliyor musun? Bir çünkü diyor, aynen debriyaj fren yap bakalım.
Çok çok hızlı değil mi?
Az daha kafamızı çıkarttık az daha.
Hadi
Aynen. Tamam, bekle. Buradan da gelen yok. Hadi öyle devam edelim. İndirelim şöyle.
Ben gençleştim resmen ha.
Değil mi? Güneş böyle işte. Evet, sürüşümüzün sonlarına doğru geliyoruz. Bak burada da hafif fren yapıyor. Aferin sana o zaman ha. Aferin Yakup. Gaza hafifçe basarak devam. Aynen öyle. Nasıl Yakup?
İyi, güzel.
Güzel. Araba sürmek nasıl ya?
Hocam çok zevkli.
Passat'ı da alırsan.
Onu da ben sansürü.
<laughs> Öyle git bakalım. Şimdi şurası şey ya, böyle döneceksin. Orada istersen ne yap biliyor musun? Debriyaj fren yap. Döndükten sonra gaza basarsın. Debriyaj frenle dönder rahatça. Debriyajda kalsın ayağın. Freni çek yavaşça. Gaza hafifçe basarak devam. Aynen. Aynen öyle. Şurada da istersen aynısını yapabilirsin. İstersen gazdan çekebilirsin. Yavaşça dönerken gaza basarsın.
Olur.
Gaza bas dönerken yavaşça. Yavaşça yavaşça. Aynen aynen, olay bu. Vallahi biz geldik arkadaşlar. Bu adam ne diyor lan? Yakup işe döndü. Senin şu gemi var ya, gemi işi vardı ya <laughs> Yakup. Bir hikayesi var Yakup'un.
Döneceğim şimdi Bosna Hersek'e.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kafanıza böyle takılan şeyler varsa da ben bu otobüs herhalde bir şey yapacak. Ben bunu ona ayarlayayım.
Buraya mı gelecek?
Herhalde öyle bir şey yapacak.
Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.